Dünya ekonomiyi soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı abla?
Hem de nasıl? Artık aç yatacağız, aç kalkacağız, o kadar.
Ne, neden abla?
Neden mi? Bu başımızdaki gitmediği müddetçe bize rahatlık yok. Anladın mı? He. Herkes, çocuklar beni artık sınıflarda bayılacak hale geldi. Analar, babalar, bazı zenginler için hiçbir şey değil. Fakirler için ama çok yoksulluk.
Peki nasıl düzeliriz abla? Çare nedir? Nasıl düzeliriz?
Nasıl düzelir? O zaman başımızdaki hükümet belli de o da düzelmiyor. Şimdi seçim yaklaştı, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Daha önce niye demiyordu bunları? Ha? Onun için sana bir an önce gitsin, istemiyoruz biz onu.
Peki yerine kimi getireceğiz abla sence?
Ye- yerine o nasıl bilmiyorum. Kim hakkımızda hangisi hayırlıysa o gelsin, başka bir şey demiyorum. Gerçi hepsi koltuğa oturana kadar aynı şeyleri söylüyorlar. Koltuğa oturdu muydu, bitti miydi, o da şey yapıyor. Ben yanlış söylemiyorum. Ben doğru sözlüyüm. Ben Atatürkçüyüm. Belediye başkanına da oyu verdim, dürüst birisi diye. Ben ne yaptıysam onu başa geçtikten sonra hiçbir şey yapmıyor. Hele bu Bakırköy Belediyesi aldığı aylık haram olsun onu, Kerimoğlu'nun. Heh. C H P'li olduğum halde söylüyorum bunu.
Tabii ki abla, yok parti değil. Önemli olan iyi yönetilmek.
İyi yönetilmek istiyoruz.
Daha güzel tabii ki.
Benim için parti önemli değil. Sadece onu halkına iyi baksın, iyi yapsın. Yurt dışındaki gibi nasıl sosyal haklarımızı versin bize. O kadar. Ben de yurt dışında yaşadım. Bu kadar böyle bir şey görmedim onun sana. Ya utanç verici bir şey. Türkiye şu anda İstanbul dünyanın Paris'i Paris'i. Bulamayacak bir memleket onun sana. Onlar niye geliyor buraya? Burada her şey ucuz. Gürcistan, geçen haberleri ben çok izlerim. Geliyor orada malları topluyor, gidiyor, kendi memleketine gidiyor, pahalı satıyor. Biz o duruma düşürdük. Bizim paramızın değerini o kadar düşürdük ki anlatamam sana onu sana. Yani biz de artık olsa ekonomi için olsa biz de düzen kuralım, biz de yiyelim. Çocuklar bizden, hadi biz yaşadık. Bizim çocuklarımız bu hayatı yaşamayacak, bizim yaşadıklarımızı. O kadar diyeyim.
Ekonomiyi soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Olmaz olur mu? Başlı başına problem. Hem de içinden çıkılmaz bir problem.
Neden bu hallerdeyiz peki?
Kötü yönetim, kötü yönlendirme, insan ayrımı, particilik,
Yanlış yönetim, yanlış. Ötekileştirme.
Atatürk'ü unutma, unutturmaya çalışma maalesef ki bana göre bunlar.
Peki unutulur mu peki Atatürk?
Kesinlikle.
Unutulmaz.
Hayır, asla.
Kendi adımıza yani ölsek de unutmayız, sürünsek de unutmayız.
Peki iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz?
Kemal Kılıçdaroğlu Allah'ın izniyle. Her zamanki gibi Allah şaşırtmasın.
Kemal Baba. Kesinlikle.
Değerlendiriyoruz. Problem var mı ekonomik olarak?
Ekonomik tavan yaptı.
Neden abla bu hallerdeyiz?
Çukura çukura düştük. Kafasızlık.
Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Başımızdakileri
Oy verdi mi daha önce?
hiç vermedi.
Abla nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı ekonomik olarak?
Ekonomik olarak problemimiz yok.
Allah sıhhat afiyet versin yavrum.
Amin abi.
Onu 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 şey yapıyor. Allah'a şükürler olsun.
Nasıl cep nasıl abi cep?
Efendim?
Cep nasıl? Cepteki duruyor mu?
Tünne. Tünne. Para tünne.
Abi yok diyor.
Yok. Nerede var?
Allah
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
He, neden?
ee, yapanlar utansın, ne diyelim artık.
Yapanlara oy verdik mi abi?
Verdik fakat bir korku cumhuriyeti kurdular.
Verdik, verdik.
Onun için bak ne o konuşabiliyor ne ben konuşabiliyorum.
Evet.
Konuşamıyoruz kardeşlerim. Biz konuşan Türkiye istiyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? İnsanlar dertlerini, problemlerini yetkili kişilere aktarabilsin, dertlerine çare olsun. Ama bugün maalesef.
Evet.
Bir soruyoruz efendim, nasıl değerlendiriyoruz?
Çok kötü değerlendiriyoruz.
Neden bu hallerdeyiz?
Malum sebeplerden dolayı bu hallerdeyiz. Yani elimizden de bir şey gelmiyor. Durum daha iyi yere gidecek gibi görünmüyor. Yabancı hastalarla geziyorum şu anda. Hepsi gayet memnun. Tabii ki memnun çünkü adamların parası çok değerli burada. Ama biz onların aldığı bir şey almak için aylarca para biriktiriyoruz.
Peki nasıl düzeliriz? Çaremiz nedir?
Değişim. Her konuda özellikle büyük başların değişimi.
Kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte? Var mı aklımızda bir isim?
Yani açık konuşmak gerekirse net olarak bir şey diyemeyeceğim. Ama şu an başımızdaki kişiye vereceğimi kesinlikle, vermeyeceğimi kesinlikle söyleyebilirim yani.
Teşekkür ederiz.
Bitmiş bitmiş yavrum.
Sıfır sıfır.
Neden bu hallerdeyiz abla?
Sıfır.
Nasıl?
Neden bu ekonomi bu hallerde?
Yetkililere sor.
Bilmiyorum. Evet.
Bize değil, yetkililere sor.
Büyüklere sormak lazım.
Oy verdik mi bu yetkililere daha önce?
Ya, ya yanlış yanlış şey.
Hiç vermedim, hiç de vermem. Bundan sonra da hiç vermem, zaten vermedim.
Nasıl nasıl düzeliriz abla?
Nasıl bu düzeliriz? Hükümetin değişmesi lazım.
Yerine kimi getireceğiz abla iki bin yirmi üçte?
Bilemiyorum onu. Ona karar vermiş değilim.
Bunlar gitsin de kim gelirse gelsin.
Gitsin de kim gelirse gelsin.
O kadar mı abla durum?
Aklı başında birisi gelsin.
O kadar. Bittik.
Oku, okumuş yazmış bu kız.
Emekli insanım. Bu yaşta çalışıyorum. Evet, maalesef.
Kültürlü birisinin gelmesi lazım.
Asın.
Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Sen ne diyorsun ya? <laughs> Ekonomide problem var mı? Var mı sorusu çok yanlış. Yok mu? Kıyamet kadar sorun var.
Neden abi bu sorunlar var?
Kıyamet. Neden biliyor musun? <laughs> Aldığım maaş, aldığım maaşı da eskiden üç kuruşta artırdım. Şimdi borç almak zorundasın. Borç almak zorundasın. Ekonomi tamamen berbat bir durumda. Berbat. Kötü değil, berbat.
Peki kime oy vereceğiz abi iki bin yirmi üçte? Nasıl düzeliriz?
Bu, bu soruyu bana sorduğun zaman içeri mi attırmak istiyorsun?
Yok yok, içeri almaz.
Ha.
Görüşünü alabilirsin abi, bir şey olmaz.
Ha.
O hakarete saymıyor.
Çalmayan birini bulursam ona vereceğim. Çalmayan. Bu memlekette çalınmasın, çalınmasın, bu memleketin hiçbir sorunu kalmaz. Yeter ki çalmasınlar. Çalmayan bir milletvekili istiyorum. Çalmayan yönetici istiyorum. Evet.
Efendim nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı?
Yani <laughs> yok mu sizce?
Var da sizin ağzınızdan duyalım dedik.
Yani çok öğrenciler olarak çok sıkıntı çekiyoruz.
Nasıl öğrenci nasıl geçinebiliyor mu?
Geçinemiyor.
Neden bu hallerdeyiz peki?
Ya, ya bir kahve bile içemiyoruz ki doğru düzgün.
Sorumlusu kim peki?
<laughs> Yani belli değil mi? <laughs> Ya tek bir insanı sorumlu tutmaktan da değil ama yani bir yanlış var ve çözecek insanlar da yine biz karar vereceğiz yani.
Peki iki bin yirmi üç
Bizim her şey bizim oylarımızla, bizim kararlarımızla oluyor. Ya Cumhuriyet yönetimindeyiz yani.
Peki iki bin yirmi üç iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz? Var mı aklımıza bir isim?
Ya valla <laughs> var da <laughs> çok da paylaşmak istemiyorum malum. Sıkıntı oluyor.
Efendim nasıl değerlendiriyoruz?
Ben ekonomistim.
Oo süper. Kitabını da yazdınız mı ekonominin?
Yazdım aslında, hepsini yazdım. Her şey çok yolunda. Ekonomi çok iyi. Herkes aç. Ki...
Peki na- nasıl düzeliriz abla?
Vallahi onun için hiçbir fikrim yok. yirmi yıl gereksek belki olur.
Bir soruyoruz abla, nasıl değerlendiriyoruz? Problemimiz var mı?
Olmaz mı? Problem olmadan olur mu? Yani safi problem zaten. Bir çay içmeye hasret kaldık. İş yerimden çıktım, atölyemden geliyorum. Bir haftadır badanasıyla boyasıyla uğraşıyorum. Kendim yapıyorum ki e, yok, bütçe yok zaten. Onu yap- yaptırabilecek bütçem yok. Parke döşetmeye kalkıyorum. İkinci elini almaya çalışıyorum. Daha ucuza nasıl getirebilirim? En sonunda ondan da vazgeçtik. Yerleri kazıyarak taş şeklinde bırakacağız. Çayımızı içemiyoruz, yemeğimizi yiyemiyoruz. Bir sandviç olmuş yirmi beş lira. Daha neyini konuşacağız?
Neden bu hallerdeyiz peki?
Tavuk döner. E neden belli olduğu belli. Neden belli olduğu belli. Yani buna bir dur diyecek ne kimse var, e, ne bir hareket var, ne bir şey. Anca laf kalabalığı. Başka hiçbir şey yok.
Peki nasıl düzeliriz? Çare nedir?
Vallahi seçime gittikten sonra herhalde ondan sonrası, ha tabii ki hemen düzelmeyecek. Düzeleceğini kimse söyleyemez, hemen düzelebileceğini. Ama bir güven gelir. Umarım inşallah iyi bir iktidarla yeniden, değişen bir iktidarla yeniden yolumuza bakacağız inşallah.
Bak bak. Bak gel gel gel. Amca gel gel. Yukarı gidelim. Çocuklar para bekliyorlar, S M A hastaları. Bugünkü torbada ne var biliyor musunuz? Bugünkü torbada ne var biliyor musunuz? Döviz mevduatları üç ay daha uzatılıyor. Zenginin parasını fakire garantiye aldırıyor. Bakın yukarı gidin, S M A hastası çocuklar para bekliyor. Benim görevim mi? İşte benim görevim mi bu? Dövize para vermesinler, çocuklara para versinler. Bak orada insanlar yalvarıyor. Ne olur çocuğuma on lira ver. Ne yapsın, çaresi yok. Ondan sonra yok efendim şu ya boş abi boş. Pandemiden dünya geçti, dünya dünya. Bir tek biz değil.
Kaça gidiyorsun oğlum? Kaça gidiyorsun?
on bir.
on bire gidiyorsun. A, şey anlamında değil. İstediğin gibi bir hayat yaşayacağını düşünüyor musun bu ülkede?
Yok.
Gençliğin umudu gitmiş ya. Hala konuşuyorlar. Doğru mu? Hayır, şeye gerek yok. Hayır, alkışa gerek yok. Gerçek söylüyorum. Siz vermeyeceksiniz oy. Bırakın fosilleşmiş beyinler. Siz vermeyeceksiniz. Z kuşağı diyor, şimdi bir şey uydurdu. Y kuşağı. Her şey Devlet Bahçeli bir de şiir yazar ona şimdi. dokuz artı bir on artı kırk kırk bir. Ne yok? Bekleyin oğlum. Niye aday yok? Niye yok aday? Ya oğlum sınıf başkanı mı seçiyorsun? Ülkeye başkan seçiyorsun. Bekle bir. Çıkar, acele etmeyin. Çı- oğlum yıpratırlar, yıpratırlar. Bekleyeceksin. Ne yaparlar biliyor musun? Duman ederler, duman, duman.
Niye oy vermiyorlar? Onun kadar dürüst bir adam var mı?
S S K'yı batırmış şey ya.
Ya ne alakası var ya?
Öyle diyorlar ya. Bu yıllardır bu millet bu yalana inanıyor. İnanmayın.
İnşallah.
Korktuğu Z kuşağı Y kuşağı kurtarmayacak onu.
Kim gelirse ona oy vereceğiz.
Kurtarmayacak. He?
Daha Y kuşağını bilmiyor, buna oy.
Tayyip'in kuşağı. Dindar nesil.
Öyle mi?
Tabii.
Yok ya, bunu ben icat ettim ya kuşağı üç ayrılı. Yalancı, yalancılar, yaşlılar, yağcılar.
He?